Başkanım. Bu perde yükselecek tabii. Yükseldikçe biz de dolgumuzu yapacağız başkanım. Evet, sonra
İnce ızgara bölümüne girecek. Buraya ince ızgara bölümü yapılacak. Oradan ince ızgaradan çıkıp kum yağı tutucuya, kum yağı tutucudan bu havuza gelecek. Bu aşağıdaki geri devir kum istasyonu, yerin dibine batık olan. Bunlar şeyler
Tesisler arasındaki
Oradan
Şu pompalardan mı alacaksınız?
Şeyde duruyor başkanım.
Bu içeride Bu geri
Susuzlaştırmadan mı alacaksınız?
Yok. Yine graviteliler de olacak o ön çökertme için. Öbürleri son çökertme için.
Var
Burada şey yapılacak, çamur dipten alınacak, geri devre gidecek.
çıkan su geri demir pompalarına
Savaklanan dışarı gidecek.
Arıtılmış su
Dediğimiz ince ızgara ile birlikte.
İnce ızgara ve kum veya atık suları.
Evet. Evet. Burası BOP havuzlarımız başkanım.
Evet.
Bu
Burada yaptığımız arıtma tesisleri aynı zamanda dünyada uygulanan teknolojinin en ileri safhasını uyguluyoruz. Azot gideriyoruz, fosfor gideriyoruz, karbon gideriyoruz burada. Nitrifikasyon ve denitrifikasyon üniteleri bulunmaktadır. Ilgın'dan gelen atık suların çevrede meydana getirmiş olduğu kirliliklerin tamamının yok edileceği, çevreye önemli katkılarının bulunacağı bölge açısından önemli bir proje. O yüzden şu anda inşaatı devam ediyor. İnşaat tamamlandıktan sonra inşallah Kasım ayında inşaat tamamlanacak. Tamamlandıktan sonra Ilgın ilçemizin hizmetine sunmuş olacağız. Projenin toplam kapasitesi 7000 metreküp gün. Toplam 41 bin insanın ihtiyacını karşılayacak. Yani 41 bin nüfusa hitap edecek önemli bir proje. Biz arıttıktan sonra tarıma elverişli bir su haline geleceğinden dolayı aynı zamanda suyun döngüselliği açısından da önemli bir proje. Yani su aynı zamanda hem kullanılmış suyun yeniden kullanılması şeklinde tarıma yansıyor. Aynı zamanda çevrenin temizliğini, çevre kirliliğini önlemiş oluyor. Bu açıdan da çok önemli bir proje burası. Tabii buradan çıkan su sebze meyve hariç buğday, mısır, hububat türü bitkilerin tamamında kullanılabilecek vasıfta kaliteli bir su olacak.